Yok tutmuyorsun, işim yok ama asıl ben seni tutmayayım.
Cemre.
Oğlum. Evet.
Bırakmana izin vermem. Lütfen korkma.
Kaderimin Oyunu yeni bölümde yine heyecan dorukta olacak. Cemal ve Asiye'nin yolları bir kez kesişmişken yeniden ayrılık dönemine girecek. Mahir gerçekleri öğrenecek ve Asiye'ye sımsıkı sarılacak. Mahir Cemal'in Asiye'den uzak durmasını istese de Cemal artık Asiye'den uzak duramaz. Çünkü Cemal gerçekleri öğrenecek ve Cemal tek bir hedef olacak. Asiye ve çocuklarına sahip çıkmak olacak. Asiye'nin ise kafası yine karışacak. Asiye Mahir'i tercih edecek. Sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. İyi seyirler.